Her şeyi sana soğanlı menemen yapabilmek için. Bu yolda çektiğim tüm çileler benim için kutsal.
Boşuna bu çileyi çekmişsin tamirci. Üzgünüm.
Neden?
Çünkü canım yumurta yemek istemiyor, senin yaptığını hiç istemiyor.
Ama öyle hemen kestirip atma. Bence bir şans hak ediyor.
Ne olacağını bildiğim bir şeye şans vermek sadece vakit kaybıdır.
Ama bu bildiğin gibi değil.
Tahmin ettiğim gibi diyelim.
Tahmin ettiğin gibi de değil. Bak sen benim isteyince neler yapabildiğimi daha görmedin. O yüzden bence bir şans vermelisin.
Şans dediğin bir kere verilir. İkincisi taviz vermek olur ve taviz vermek benim son tercihim bile değil. Menemenle alakalı derin muhabbetimiz bittiyse ben sofrayı kurmaya gidiyorum, içeriden bekliyorlar.
Alize. Ben senden gerçekten çok özür dilerim.
Aa, bir yerden garip bir ses geldi ama nereden?
Ne sesi?
Nasıl tarif etsem? Sanki böyle özür dilemeye çalışan bir kütük sesi.
O ses o kütüğün en derininde atan kalbinden geliyor prenses.
Hmm. <clears throat>
O yüzden senden tüm içtenliğimle özür dilerim. Affettin mi beni?
Yok canım, bu ses gerçekten senden geliyor olamaz. Ben herhalde hayal falan duyuyorum.
Alize yapma ya.
Bak, bir de seni taklit ediyor, görüyor musun?
Alize yeter ama.
Yetmez canım, yetmez. Daha yeni başladım.
Ya bir insanın tribi bile mi güzel olur ya?
Dünya dönüyor ama.